Şimdi üzerinde I bir, I iki akımları geçen sayfa düzleminin dik iletken tellerden K noktasına meydana getirdikleri bileşke manyetik alanı B olduğu söyleniyor ve bu akımların oranı soruluyor. Şimdi I bir telinin K noktasına olan şu uzaklığına bakıyorum. üç kök iki uzaklıkta. Buna dik olacak şekilde ya bu tarafa doğru ya bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşturacaktır. Yönü bulabilmek için sağ elinizle baş parmağınız I bir akımını gösterecek şekilde tutulursa dört parmağınız yönünde dönerseniz döndüğünüzde döngü sırasında şu yönde bir manyetik alan yaratabileceğini tahmin edersiniz. B bir. Aynı şeyi I iki için yaparsak baş parmak I iki gibi içeriye doğru tutulursa dört parmak yönünde dönerse bu tele dik olacağı için o da bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşturacaktır. B iki. Şimdi bu yöne doğru ve bu yöne doğru iki vektörün bileşkesinin bu çıkabilmesi için evet şu düşeyler birbirini götürecek. Sağa doğru birinden bir birim, birinden bir birim gelip iki birim olacak. Başka bir deyişle bu B'yi oluşturabilmek için bu B ikinin böyle kök iki, B birin böyle kök iki olması gerekir. Yani I bir ve I iki akımlarının burada oluşturdukları manyetik alan büyüklükleri eşittir. E buna göre yazarsam işte nasıl yazılıyordu? iki K çarpı I bir bölü aradaki uzaklık. Aradaki uzaklık gördüğünüz gibi üç kök iki D birimdir. Eşit büyüklükteymiş anladık. B ikininkini aynı şekilde yazıyorum. iki K sabiti çarpı I iki bölü. Aradaki uzaklık bakın kök iki birim. Kök iki D kadar olacaktır. Buradan da şu kök iki D'ler birbirini götürecek. iki K'lar birbirini götürecek. I bir bölü I iki oranı da üç olarak karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. İyi günler dilerim.